Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere en kolayından kat kat tel tel pul pul ayrılan milföy börek tarifiyle geldim. Sizleri çok bekletmeden hemen tarife geçiyorum. Tarifim için ilk olarak yoğurma kabına 4,5 bardak kadar un, 1 tatlı kaşığı kadar tuzu ekledikten sonra unu ve tuzu güzelce karıştırıyorum. Ortasını havuz şeklinde açtıktan sonra 2 bardak kadar ılık su ekliyorum. Suyu azar azar kontrollü bir şekilde eklemeye özen gösterin. Ben sürekli olarak aynı unu kullandığım için aşağı yukarı ne kadar su alacağını biliyorum. O yüzden bir seferde ekledim. Yanıma da yarım bardak kadar su aldım. Azar azar gerektiği zaman ekliyorum. Hamuru bir süre yoğurma kabında yoğurup toparladıktan sonra masada yoğurmaya devam ediyorum. Hamurun kıvamı çok az cıvık olduğu için çok az un ekliyorum. Hamuru toparladıktan sonra masaya alıyorum. Bu aşamada 2 yemek kaşığı kadar un kullandım. Hamurumu toparladıktan sonra masaya alıyorum. 4-5 dakika kadar hamur özlü bir hal alıncaya kadar hamurumu yoğuruyorum. Hamurumuzun oldukça yumuşak, ele yapışan kıvamda bir hamur olması gerekiyor. Hamurumuz oldukça yumuşak bir hamur olduğu için azar azar un serperek masada hamuru yoğuruyorum. Ben hamurumu yoğurmaya devam ederken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı bir fikriniz varsa bunu da benimle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videolarımı sevdiğiniz kişilerle de paylaşarak bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Bu tarz tariflerde mutlaka kullandığınız unun böreklik ve baklavalık olmasına dikkat edin. Daha güzel sonuç alırsınız.
Hamurumu yeteri kadar yoğurdum. Buzdolabı poşetinin içerisine alıyorum. Yarım saat kadar dinlendiriyorum. Hamurumu yaklaşık yarım saat kadar dinlendirdim. Poşetin içerisinden çıkartıyorum. Yuvarlak bir forma getirdikten sonra yavaş yavaş merdane yardımıyla açıyorum. Yumuşacık çok güzel bir hamur oldu. Çok da ince olmayacak şekilde açıyorum. Yuvarlak olmasından ziyade ben biraz daha kare olmasını istiyorum. Rulo şeklinde sardığım zaman her tarafın eşit bir şekilde, eşit bir kalınlıkta olmasını istiyorum. Unu azar azar ekleyerek merdane yardımıyla büyütüyorum. İstediğim büyüklüğe geldikten sonra oda ısısında beklemiş olan tereyağını sürüyorum. Bu aşamada yaklaşık 100 gram kadar tereyağı kullandım. Tereyağını bu aşamada biraz bol bol sürün. Az sürdüğünüz zaman, katladığınız zaman ister istemez katlar yapışabiliyor. Rulo şeklinde sardığımız için tekrardan açılacağı için yağın yeterli olması gerekiyor. Yağı her yerine gelecek şekilde sürdükten sonra videoda görüldüğü gibi sarıyorum. Çok da sıkı olmayacak şekilde sarıyorum. Sardıktan sonra bu şekilde uç kısımlarını birleştirdim. Videoda görüldüğü gibi üzerini kapatıyorum. Bu şekilde 15-20 dakika kadar dinlendirdim. Üzerine biraz sıvı yağ sürdüm.
Hamuru yaklaşık 20 dakika kadar dinlendirdikten sonra videoda görüldüğü gibi hazırlıyorum. Büyüklüğünü ve küçüklüğünü tamamen kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben bu tariften toplamda 14 adet börek elde ettim. 4 tanesini başka bir tepside pişirdim. İsterseniz daha büyük yapıp bir tepside pişirebilirsiniz. Hamurları bu şekilde kestikten sonra merdane yardımı ile büyütüyorum. Dilediğiniz iç malzemeyi kullanabilirsiniz. Ben köy peyniri kullandım. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadarıyla püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakabilirsiniz. Yüzeyi düzgün olan kısım üste gelecek şekilde ayarlıyorum. İç malzemesini koyuyorum. 2-3 tane peyniri karıştırdım. Yağlı köy peyniri olduğu için gerçekten çok lezzetli oldu. İlk defa deneyenler için birkaç tane daha hazırlıyorum. Hamuru açtım. Kenarlarından çok az katlıyorum. Videoda görüldüğü gibi 3'e katladıktan sonra yağlı kağıt serdiğim tepsiye alıyorum. Böreklerimin hepsini bu şekilde hazırladım. Yağlı kağıt serdiğim tepsiye aldım. Üzerlerine sıvı yağ ve tereyağı karışımı sürüyorum. Dilerseniz sadece sıvı yağ da sürebilirsiniz. Önceden ısıtılmış 170 derecelik fırında altı üstü güzelce kızarıncaya kadar böreklerimi pişirdim.
Böreklerim fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır çok lezzetli oldular.
Anne bulamadım.
Bu arada tam da bu aşamada belirtmek istiyorum. Fırının derecesini ara ara 140 dereceye düşürdüm. İçini çeke çeke pişmesi için. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı, bildirim zilini açmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.